Bu dünyada demokrasinin ne kadar kıymetli olduğunu, millet iradesinin ne kadar kıymetli olduğunu ortaya koyan anlayışın ta kendisidir. İşte burada Kızılay Meydanı'ndan İstanbul'da Atatürk Havalimanı'na kadar millet kendi yöneticilerine, kendi geleceğine sahip çıkan bir anlayış ortaya koymaktadır. Hepsi sahip çıkan bir anlayış ortaya koymaktadır.
Demokrasiye sahip çıkan, geleceğimize sahip çıkan ve ülkemizin yarınına sahip çıkan, bugün bu TRT binasını münhasıran kendisinin malı olarak gören ve ona sahip çıkan ve burada demokrasinin yayınını yaptıran aziz milletimize teşekkür ediyoruz. Tüm TRT personeline geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Türkiye'de her tarafta meydanlara çağrımız var. Bunların tek bir ferdi kalana kadar meydanları terk etmeyiniz. Meydanları terk etmeyiniz. Meydanları terk etmeyiniz. Ve Türkiye bütün dünyaya demokrasi konusunda bir örnek vermektedir. Bu örneği milletiyle vermektedir. Sandığına, reyine, oyuna sahip çıkmaktadır. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. İlk dakikalarda söyledik. Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, bizler ve arkadaşlarımız bugün Güneydoğu'da şehit olan evlatlarımızın şehit olmasının tek bir sebebi var. Ay yıldızlı bayrağımızın nazlı bir şekilde bu semalarda dalgalanmasıdır. Bugün bunu ortadan kaldırmaya çalışan Fethullahçı gruba bu millet en güzel cevabı demokrasiye sahip çıkmakla vermektedir. Allah milletimizden razı olsun. Sahip çıkmaya hep beraber devam edelim.
Allah yar ve yardımcınız olsun.